Park çok daha iyidir diye düşünürdü, düşündü. Orada pek çok çocuk vardır. Kimsenin de dikkatini çekmem. İşte bu düşüncelerle koca koca adımlarla yürüyerek parka girdi. Bir süre, bir süre çimenlerin arasındaki yollarda yürüdü. Salıncakların olduğu bölümü bulunca durup oynamaya başladı. Kaydıraktan kaydı, salıncaklarda sallandı. Oynuyordu ama hiç de eğlenmiyordu. İçinde sanki minik kara bir bulut vardı. Hiç bu bulut her şeyi gölgeliyordu. Belki de bunun nedeni açlıktır diye düşün, düşündü. Salıncaktan inip top kekini yiyebileceği bir yer arandı, aradı. Parkı baştan aşağı iki kez dolaştı ama tek bir bank bile boş değildi. Sonunda gözüne çok yaşlı bastonlu, kara gözlüklü bir, gözlüklü bir adamcağızın tek başına oturduğu bir bank ilişti gözüne. Adamın kör olduğunu düşündü. Hiç, zam hiç zaman yitirmeden yanına oturdu. Çantasını açtı, kekini çıkarttı. Kekin kağıdı hışırdayınca yaşlı adam önce şöyle bir omzunu hareket ettirdi. Sonra başını kaldırıp sordu. Sen kimsin? Leopoldo kekini ağzına bile götüremeden öylece dona kaldı. Kaçsam mı, kaçmasam mı diye bir an düşündükten sonra adamı yanıtlamaya karar verdi. Ben Leopoldo'yum. Bir çocuksun. Evet, dedi Leopoldo ağzı kekle dolu olarak. Bu saatte neden okulda değilsin? Leopoldo Pinokyo gibi burun uzadığını hissetti. Öğretmenimiz hastaydı, dedi. Ama bu söylediğine kendi bile pek inandırıcı bulmadı. Yaşlı adam bir süre sessiz oturdu. Sonra biliyor musun dedi. Sabahları parkta bir çocuk görünce aklıma hep onun evden kaçmış olduğu gelir. Leopoldo iyi ki adam kör diye düşündü. Yüzümün böyle kıpkırmızı olduğunu göremiyor hiç olmazsa. Yaşlı adam sözlerini sürdürerek neden böyle düşünüyorum biliyor musun dedi. Çünkü senin yaşındayken ben de evden kaçmıştım. Gerçekten mi? Leopoldo şaşkınlıktan az daha kekini yutamayarak boğulacaktı. Evet. Evde çok mutsuzdum. Bu yüzden çekip gitmiştim. Peki nereye gitmişti? Gitmiş. Yani nerede uyumuştunuz? Leopoldo'yu şu anda en çok bu teknik sorunlar ilgilen, ilgilendiriyordu. İnanmayacaksın ama bacak kadar boyunla yelkenli bir gemiye binmiştim. Yani bir miço olarak mı? Evet, bir miço olarak. Bunun üzerine yaşlı adam oğlan, yaşlı adam oğlana yaşamını anlatmaya koyuldu. Tam on sekiz kez dünyanın çevresine dolaşmıştı. Yeryüzünün çevresine döne döne elbette pek çok olağanüstü şey yaşamıştı.
İnanılması güç yüreklere sahip vahşi ve vahşi balinalar yakalamış, Çin, Çin denizinin ve Malezya'nın korsanlarıyla savaşmıştı. Korsanların elinden kurtulmak için denizdeki bir ağacın kütüğüne tutunmuş, onunla birlikte bir adaya sığınmıştı. Bu ada Hint Okyanusu'nun ortasında bulunan, içinde bir yanardağ olan küçük bir adaydı. Burada bir elin içine sığabilecek büyüklükte adamlar yaşıyordu. Bu adamlar onu kral seçmişlerdi. Ne var ki bizim orada oradan kaçmıştı. Bir yunusun sırtında başka bir adaya geçmişti. Orada da güzeller güzeli bir prenses vardı. Ve ona hemen aşık olmuştu. Tam evlenecekleri gün bu güzel prensesin bir cadı olduğunu anlamış. Cadının niyeti evlendikte, evlendikleri gece kocasını bir domuza çevirmekti. Bu nedenle bizim serüvenci yeniden denize atlayıp yüzmeye başlamış. Sonunda batıya giden bir trans, transatlantik bulup ona binmişti. Sonra gemiye Kırım'a varmış, güzel bir atın sırtında Kırım'dan ayrılarak Rusya'ya ve Sibirya'nın içlerine uzanmıştı. İşte serüvenin tam bu noktasında olanlar olmuş. Yazgısı onu kör etmişti. Bu Moğolistan'da geldi başıma, dedi yaşlı adam içini çekerek. Ben bir, beni bir casus sanarak asilerden oluşan bir kabile kızgın bir kılıçla gözlerimi oydu. Ne korkunç, diye fısıldadı Leopoldo. Yaşlı adam, evet, gerçekten de pek korkunç dedi. Ama biliyor musun, sana tuhaf görünsem de ben hiç piş, pişmanlık duyamıyorum. Yeniden doğsam bütün bu yaşadıklarımı yine de yine yaşarım. Sonra uzun bir sessizlik oldu. Bir kilisenin çanı saat bir bir kilisenin çanı saat biri çaldı. Yaşlı adam kalktı. Gel dedi, birlikte bir şeyler yiyelim. Oradaki bir lokantaya girdiler ve adam başı altı köfte yediler. Tam altıncıyı yutarken yaşlı adam Leopoldo'ya şöyle dedi. Biliyor musun Leopoldo, ben az önce sana yalan söyledim. Ne yalanı? Pişmanlık duyduğum konusunda. Gerçek, gerçekte benim de bir pişmanlığım var. Bu ne? Bu nedir biliyor musun? Sevdiğim bir kitabı okuyup bitirememiş olmamdır. Leopoldo bu sözleri duyunca sanki adam salyaları ağzından akan kara tüylü bir örümcekten söz ediyormuş gibi bu kitap mı diye haykırdı. Bu kitabın adı Yıldızların Serisiydi. Moğollar gözlerimi kör ettikler, ettiklerinden, ettiklerinde kitabın sonlarına yaklaşıyordum. Leopoldo nazik olması gerektiğini düşünerek nasıl bir öyküydü bu diye sordu. Yaşlı adam anlatmaya başladı. Bu haksız yere uzun süre tutuklu kalan bir adamın öyküsüydü. Karanlık bir odada zincire vurulduk, vurulduğundan zihnine yolculuk etmeye başlamıştı. Sanki yerin altında bir zaman makinesi varmış gibi uzak çağlarda yaşamış insanların yaşamlarını yeniden yaşıyordu.
Leopoldo başlangıçta çekingenliğini üzerinden atlatarak bu öyküyü ilgiyle dinlemeye başlamıştı. Bu gerçekten büyüleyici bir konuydu. Ve sonra işte olanlar oldu ve ben kitabın sonunu okuyamadım dedi yaşlı adam kederle. Leopoldo köftesinin kırıntılarını toplamaya çalışırken aklıma bir fikir geldi diye bağırdı. Ne geldi dedi yaşlı adam. Bir kitapçıya gidelim. Ben size kitabı okuyup bitireyim. Yaşlı adam masadan kalktı, hesabı ödedi. Sonra Leopoldo'nun elini tutarak lokantadan çıktı. Kitapçı pe- pek uzakta değildi. Dükkana girince bir satıcı serüven kitaplarının hangi bölümde olduğunu sordular. Leopoldo sözü edilen kitabı hemen buldu. Sonra meraklı gözlerden uzaklaşmak için sessiz bir köşe buldular. Öykünün yarım kaldığı sayfayı araladılar. Leopoldo kitabın başındaki başlıklar bölümünde parmaklarını dolaştır, dolaştırdıktan sonra işte buldum diye bağırdı. Sonra aradıkları sayfayı açtı. Boğazını temizledi. Bir anlık sessizlik oldu. Leopoldo sayfalara bakarken gözlerinin yaş, yaş, yaşlarla dolmaya başladığını hissetti. Bu kez canı gerçekten kitap okumak istiyordu ama kitabı açtığında olan şey gene oluyordu işte. Tüm kara harfler sarhoş karıncalar sürüsüne dönüşerek bir düzen ve kural tanım, tanımadan sayfanın or- orasına burasına atlıyorlardı. Haydi okusana dedi yaşlı adam sabırsızlıkla. Bir dakika. Bir dakika. Leopoldo neredeyse ağlamak üzereydi. Sayfanın içinde müthiş bir karışıklık var. Yoksa okumayı bilmiyor musun diye sordu yaşlı adam kuşkuyla. Elbette biliyorum. Ben üçüncü sınıftayım dedi Leopoldo. O sırada yanlarında yanlarından satıcılardan biri geçiyordu. Leopoldo'nun kitabı gözlerine bir yaklaştırıp bir uzaklaştırdığını görünce yaşlı adama bakarak torununuzun gözlükleri unutmuş dedi. Yaşlı adam bunu bana neden, neden hemen söyleme ne, bunu bana neden hemen söylemedin diye sordu. Ama ben gözlük takmıyorum ki dedi Leopoldo. Burnunun dibinde her şey çorbaya dönüşüyorsa demek ki gözlük takman gerekiyor. Bunları söyledikten sonra yaşlı adam kasaya gitti, kitabın parasını ödedi. Dükkandan çıktıkları zaman oğlana şöyle dedi. Bunca zamandır bana arkadaşlık ettiğin için şimdi ben de evine giderken sana eşlik edeceğim. Leopoldo o anda evden kaçtığını söylemek istemedi ama buna cesaret isterdi ama buna cesaret edemedi. Böylece ikisi otobüse bindiler ve Leopoldo o sabah yalnız başına geçtiği yolları ters yöne doğru bir kez daha açtı. Evin kapısını çaldıkları zaman Leopoldo'nun yüreği heyecandan deli gibi çarpıyordu. Annesi onu karşısında görünce bir sevinç çığlığı attı ve neredeyse bir piton yılanı gibi sarıldı oğluna. Sonra gözyaşları içerisinde özür dileyerek yaşlı adamı içeriye buyur etti ve salona aldı. Arkasından konuğun ka- konuğuna kahve pişirdi. Karşılıklı oturdukları zaman yaşlı adam gün boyunca yaşadıklarını, Leopold'un ona kitap okumak istedi- istediği an onlara anlattı. Çocuk miyop dedi kahvesinin son yudumunda. Miyop ya da astigmat. İşte bunun bir, işte bunun gibi bir şey. Anlayacağınız okumak için çocuğunuzun bir gözlüğe gereksinimi var. Leopoldo annesinin yüzünün bir domates gibi kızardığını, babasının yüzünde olgun bir patlıcan gibi mosmor olduğunu görünce içinden bir ses onu güldürüyordu. O kara bulut şimdi yok olmuştu ve canı şarkı söylemek istiyordu. Babası şöyle bir öksürdü. Gözlük mü? Dedi. Elbette hemen alırız. Sonra dördü birden evden çıktılar. Önce yaşlı adamı evine bıraktılar. Sonra da bir göz doktorunun kapısına durdular. Kapısına durdular. İki gün sonra Leopoldo'nun burnunun üstünde şişe gibi şişe, şişe dibi kalın cam dal, camları olan bir gözlük takılmıştı. Oğlancık bütün gecesini Yıldızların Serisi adlı kitabı okumakla geçirdi. Ertesi gün öğleden sonra parktaki yaşlı adama gidip kitabın sonunda neler olduğunu anlattı. Leopoldo bu kitaptan sonra daha pek çok kitap okudu. Ödül olarak da koşu ayakkabı aldı, koşu ayakkabıları aldılar ona. Haftada bir kez parka giderek koşmaya başladı. Yorulduğu zaman yaşlı adamın yanına oturup kitaplardan söz etti. Biraz daha büyüdüğü zaman gene öyle bir öğleden sonrasında yaşlı dostuna ona anlattığın yaşam öyküsünü, Ulysse'yi, Kaptan Ahab'ı, Michel Ford'u ve kitaplarda okuduğu başka pek çok masal anımsattığını söyledi. Yaşlı adam neşeli bir kahkaha attı. Doğru, ben de sana yalan söyledim. Ben bir denizci değilim. Ben bir gece bekçi, bekçisiydim. Geceleri uyanık kalabilmek, sıkıntımı alt edebilmek için her, her kitabı okurdum. Denizi, kartpostallarının dışında hiç görmedim. Bundan sonra da görmeyeceğim. Ama burada bu tüm denizlerini görüyorum. Denizlerin ve okyanusların onlar, onları görüyor. Tuzlu kokusunu duyuyor, tatlı esintileri güçlü fırtınalardan ayırt edebiliyorum. Kendimi sanki bir yelkenlinin tepesinde dünyanın çevresine on sekiz kez dönmüş gibi hissediyorum.